2 gün bayrak havaya yapmış diyorlar. Bilmiyorum tabii.
Eşimden 5 gündür haber alamıyoruz. Yani kimseden haber alamıyoruz. En son pazar günü saat 10'u 9 geçe bize hakkınızı helal edin diye mesaj attı. Ablama, babama, bana mesaj attı. Ondan sonra aradık, ulaşamadık zaten. Ama sabah 8'de hiçbir şey yoktu. Sabah 8'de normal bir şekilde mesaj attı bana. Ama onda hakkınızı helal edin diye mesaj attı. Geçen yıl 14 Şubat'ta evlenmiştik biz. Ben bir şeyden söylenecek her şeyi söyledim zaten. Ben sadece doğru bilgi istiyorum. İnsanlardan da sosyal medyadan sürekli bakıyorum. Daha bir haber gelmemişken mekan cennet olsun yazanlar var. Ben haber gelmemişken bu yazıları görünce daha çok etkileniyorum. Ben 3 aylık hamileyim. Yani bunları düşünüp yapsınlar hepsini. Yani benim eşim çıkıp geleceğini biliyorum. Ama insanlar öyle yazdıkça daha çok umudum gidiyor benim. Yani umudumuzu yitirmedik. Yani çıkıp gelecek çünkü benim eşim her şeyi düşünüp hareket eden bir insan. Hiçbir şeyin sonunu düşünmeden hareket etmez. Orada da bir şey yapmıştır. Her zamanki dediği laf Allah var gam yok derdi. Ve çıkıp gelecek. Yani inanıyorum.
Bilgi olarak çok doğrultuda bir bilgi alamıyoruz. Sadece bekleyin diyorlar, haber edeceğiz diyorlar bize. En son cumartesi akşamı saat 11 gibi biz görüntülü konuştuk. Bana video gönderdi. Abla dedi, gemi dedi çok kötü sallanıyor dedi. Biz dedi demir attık dedi. Dalgalar dedi çok yüksek dedi. Şu geminin dedi sallanışına bak dedi.
Biz dedik ki kurban oldum ne olur orada kalın çıkman, yükünün de hiç gereği yok dedik. Akşam çok güzel konuştuk. Sabah onu 9 geçe babama, bana, eşine mesaj atmış. Tam bile yazamamış. Hakkınızı edin, karaya oturduk, batıyoruz demiş. Ondan sonra ulaşamadık hiçbir türlü. Bir daha gitmeyeceğim dedi. Bu son gidişim dedi. Giderken de gönülsüz gitmişti. Hiç istemeyerek gitmişti. Son bir saat içinde karar vermişti. Yukarı çıktı evine, aşağı indi. Ben gidiyorum, valizimi hazırlayın dedi bize. Binerken de bana dedi ki sarıldı. Eşiyle ben götürdüm terminale. Abla benim yüküm çok ağır dedi. Sarıldı bana, otobüsüne bindi gitti.